Zübdetü'l Hakaik, hakikatlerin özü. ŞEKVA'L-GARÎB, garibin şikayeti. AYNÜLKUDÂT EL-HEMEDÂNÎ. Dördüncü fasıl. Varlığın kısımları. Aziz ve celil olan Allah farklı cins ve türdeki varlığın masdarıdır. Varlık altında bütün var olanların yer aldığı genel kısımlara bölünür. Tıpkı onun kadîm ve hâdis, tam ve eksik, bir ve çok şeklindeki kısımlara bölünmesi gibi. Varlığın genel kısımlarından biri de şudur. A. Zâtından haberi olan varlık ki bu hayat sahibi her varlıktır. B. Zâtından haberi olmayan varlıktır ki bu da hayat sahibi olmayan her varlıktır. Bu iki kısımdan her birinin çeşitli itibarlara göre farklı şekilde taksim edilmesi de mümkündür. Biz de idrakinde zâtından haberi olan ilk kısım varlığı iki kısma ayıralım. Sadece tab'ına uygun olanı idrak edenler, kendine uygun olanla birlikte tab'ına aykırı olanı da idrak edenler. Zâtından haberi olmayan varlık da mesela rengine göre beyaz ve siyah ve benzeri kısımlara ayrılır. Bunun dışındaki itibarlara göre de farklı kısımlara ayrılır. Bunun açıklaması uzun sürer ve maksadımız da bu değildir. Asıl maksadımıza dönerek diyoruz ki, aykırı olanla birlikte tab'ına uygun olanı idrak eden kısımdakilere nispetle ama sadece bu nispetle birlikte bir varlık, hayır ve şer diye iki kısımdır. Algılayıcı kuvvete uygun olan, idrakte uygunluk devam ettiği sürece bu kuvvete nispetle hayırdır. İkisi arasındaki nispet değiştiğinde idrak algılayıcı kuvvete uygun olmayıp bilakis ona zarar verdiğinde ona nispetle şer olur. Bu nedenle bir şey iki algılayıcıya nispette tek bir durumda hayır ve şer olabilir. Bir kavmin musibeti diğer kavmin faydasınadır diyen ne kadar da doğru söylemiştir.